Yapalım ya. Nasıl, nasıl protesto edeceğiz biz abi? Nasıl protesto edeceğiz abi biz? Nasıl mesela kurşunlanmadan nasıl bu işi halledeceğiz biz kurşun yemeden? Normal böyle bir protesto hakkımız var mı? Benzin dökeyim ben kendime canlı yayında. Yakayım kendimi mesela. Ben ben kendimi feda edeyim abi. Vallahi e, eğer Fenerbahçe iyi olacaksa yakayım ben kendimi ya. He. Ne yapayım abi ben? Anlamadım ya. Bir, bir, bu bir insanın bak insanın baba Fenerli'nin baba bir Fenerli'nin, tamam mı? Normalde çoktan istifa etmen lazım. Galatasaray'dan sürekli üç yediğin için içeride. Kadıköy'ü artık şey yanına çevirdin. Burası Rams Park oldu ya. Adam kendi evindeki gibi hareket ediyor. Bir, bir Fenerli'nin en çok kanına ne dokunur? Galatasaray yenilmek do- dokunur değil mi? Tamam. Bu adamın dokunmuyor. Şimdi bence bu adam Fenerli değil. Ben de bunu söylüyorum. Ben Fenerli olamaz çünkü abi. Fenerli adam istediği kadar soğukkanlı olsun. Galatasaray maçı kopma maçıdır her zaman.